Cahit, ara Sabri'yi, beyefendiyle bir görüşelim.
Tamam abi.
Alo.
Sabri müdürüm, nasılsınız?
İyiyim Cahit, sen nasılsın?
Teşekkür ederim müdürüm. Beyefendi müsaitse Polat Alemdar kendisiyle görüşmek istiyor.
Şu anda Polat Bey'in hastanesine gidiyoruz. Ben beyefendiye iletirim.
Abi bizim hastaneye gidiyorlarmış.
Biz de gidelim Cahit, bakalım nesi varmış beyefendinin.
Sizleri burada görmek benim için çok büyük şeref.
Ne yaptığının farkında mısın? Ortalığı öyle karıştırdın ki buraya kadar gelmek zorunda kaldık. Bizi buraya getirmenin bedelini biliyor musun?
Ben o bedeli ödemeye hazırım.
O zaman bu bedeli ekmek ve tuzla ödemeye başla.
Baruch Ato, Adonoy, El Ohoynu, Meleh Hoylum, Hamoitsi Lehem, Min Hoeretes.
Amen.
Amen.
Türklerle ilişkilerimiz tarihinin en kötü dönemini yaşıyor.
Haklısınız. Ama bu ilişkide değişen taraf biz değiliz. Türk tarafı. Birleşik Devletler Türkiye'ye çok yüz verdi. Siz de buna izin verdiniz. Bu konuyla ilgili sayısız rapor yazdım ben size.
Şamir, yaşlanmışsın ama dik başlılıktan vazgeçmemişsin.
Türklerin o kadar uzun zamandır içinde ki, İsrail'in gerektiğinde ne kadar eğilebildiğini ve bu esneklik sayesinde hiç kırılmadığını unutmuş.
Yaptığınız proje tutmadı. Büyük Orta Doğu projesiyle Müslümanları dönüştürerek sömürge düzenini devam ettirmeye çalıştınız. Aldığınız sonuç, Türkiye bölgesel güç oldu, Araplar da bahar havası.
Bizim medya araçlarımız olmasaydı Arap Baharı olur muydu hiç? Diktatörlerin sonu geldi. Bunu kabul etmeyip direnirsen devrimleri yönlendiremezsin. Sizin silahla giremediğiniz yerlere biz sosyal medyayla, oturduğumuz yerden bilgisayar tuşlarına basarak girdik.
Amerika'nın dünyaya ilişkin bütün güvenlik stratejilerini biz yazmaya devam ettiğimiz sürece endişe edilecek bir şey yok. Asıl sıkıntı sizin gibi uygulamayı yanlış yapanlarda.
Siz Pentagon'un stratejilerini oluşturuyorsunuz. Bunları senatoya, başkana kabul ettirmeyi başarıyorsunuz. Yaptığınız işin önemini biliyorum.
Senato, başkan bunlar önemli değil. Seçimle getiririz, yanlış yaparlarsa yine seçimle götürürüz. Ama senin gibiler yanlış yaparsa nasıl gideceklerini Guantanamo'da öğrenmişsindir sanıyorum. Niye şaşırdın? Bizim iznimiz olmadan seni kim alıp oraya koyabilirdi? Kim oradan çıkarıp buraya getirebilirdi? Sana ikinci bir şans verdik. Şimdi bu şansı hak ettiğini bize kanıtlaman lazım.
Türkleri kontrol eden, bölgeyi kontrol eder. Bu bölgede Türkleri benden iyi tanıyan kimse yok. Ben onların içinde büyüdüm. Bana izin verin. Bu toprakları yeniden Tanrı'nın krallığına sunayım.
Efendim sağlığınız gayet iyi. Endişe edilecek bir durum yok.
Biz kendimiz için değil kızım, halkımız için, memleketimiz için endişe ediyoruz. Oo. Görüyor musun Sabri? Polat Bey kalkmış gelmiş. Bizimle bizzat ilgilenmeye. Demek bizi hala unutmayanlar var.
Müsaadenizle.
Vatandaş sizi unutmak istese de siz kendinizi unutturmazsınız.
Çok hazır cevapsın. Muhakkak politikaya gir.
Washington'dan, Brüksel'den izin almadan politika yapmak mümkün mü?
En önemlisini saymadın. Tel Aviv'i küçümseme.
Ben de size onu soracaktım. Sizin İsraillilerle aranız iyidir diyorum. Bu Shamir'i tanırsınız.
Şamir tehlikeli bir adam. Bana kim onu sorduysa cevabını alamadan kayboldu.
Shamir'i sizler şımarttınız. Kendini bu toprakların sahibi sanmaya başladı. Ona birinin dur demesi lazım.
Polat Alemdar, elini tutan yok.
Yerini biliyor musunuz?
Ben nereden bilebilirim? Ben devlet miyim ki? Ben sıradan bir vatandaşım.
Devletin sahibi sizken bu adamlar buraya kök saldı.
Siz tabii gençsiniz. Nereden hatırlayacaksınız Stalin'i, Brejnev'i, Kruşçev'i? Bir de Jüpiter füzelerini. Biz olmasaydık şu an okullarda Türk'üm doğruyum yerine enternasyonel okuyorlardı. Benim zamanımda şartlar şimdiki gibi olsaydı, Soğuk Savaş olmasaydı ben NATO'yu Edirne'den içeri sokmazdım.
Ee, Shamir'in yerini sormuştum. En son ne zaman görüştünüz Shamir'le?
Sabri, hatırlıyor musun? Son olarak ne zaman geldi ziyaretimize?
Fellerden sonra görmedik efendim.
<sighs> Evet Polat Alemdar, tanıştığımıza memnun oldum. Rahmetli baban Karahanlı yakın dostumdu. Görüyorum ki kendisi gibi büyük bir evlat yetiştirmiş. İhtiyarlarına söyle fazla üstümüze gelmesinler. Biz de artık ihtiyar sayılırız.